Merhabalar başkanım, hoş geldiniz. Sağ olun, sizleri gördük, daha iyi olduk. Merhaba başkanım, buyurun, iyisiniz. Sizleri gördük. Beraber devam ediyoruz.
Çok memnun oldum efendim.
Ben de memnun oldum başkanım. Hoş geldiniz.
Evet, sağ olun. Başkanım hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Sizi burada görmek bizim açımızdan çok kıymetli. Bir meslektaşımızın aslında bu görevi yürütmesi bizim açımızdan çok kıymetli olduğu gibi çok kıymetli bir şehrimizin belediye başkanlığının görevini üstlenmeniz de bence çok kıymetli. Kutluyoruz tekrar. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Biz de hem meslek odamızın genel başkanı olarak ziyaretiniz bize onur verdi.
Teşekkür ederim.
Değerli baro başkanımızla da çok uzun yıllardır tanışırız. Kendisi de seçildiğine itibaren çok güzel çalışmalar yapıyor.
Öyleymiş efendim. Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Taş baskısı.
Evet, harika bir şey. Ne kadar güzel.
Takdim etmek isteriz. Küçük bir hatıra olsun.
En güzel yerde muhafaza edeceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Seçim olduğu için ben daha rahat bir şey yapabildim.
Evet. Görüşmek üzere. Çok selamlar yönetim kurulu üyelerine.